Bugün ormandaki 6. günüm. Biraz etrafa bakınayım. Ormanda yaşamak çok zor olsa da bir o kadar da keyifli. Bu taşları ocak olarak kullanabilirim. Biraz ağırlar. Ateşimi burada yakacağım. Dün ormanda bulduğum otları tabakta haşlayacağım. Ocağıma tabağımı koyuyorum. Ah! Oh, kırıldı. Ateşi yakabilirim. Suyum ısınmıştır. Şimdi otları ekleme zamanı. Biraz haşlansınlar. Pişmiş olmalı. Leziz olmuşlar. Sonraki gün görüşmek üzere.